Tüp bebek tedavisinde başarı hangi faktörlere bağlıdır? Gebeliğe giden yolda sağlıklı yumurta, sperm ve onların uygun bir şekilde bir araya gelmesi ve mutlaka alıcı bir endometriyuma ihtiyacımız var. O halde gebeliği iki unsur belirliyor. Bunlardan ilki sağlıklı misafir olan embriyo. Diğeri ise sağlıklı bir ev sahibi yani endometriyum. Uygulayacağımız tüp bebek tedavisinde başarıyı etkileyen en önemli faktörler kadının yaşı ve yumurtalık rezervi. Yumurtalık rezervine göre belirleyeceğimiz tedavi protokolü ile elde edeceğimiz yumurta sayısı ve sperm kalitesi bizler için önemli. Yine infertilite nedeni tedavi başarısında önemli rol oynar. Bu iki gamet hücresinin laboratuvarda döllenmesiyle gelişen embriyo kalitesi ve endometriyumun durumu yine bizler için başarıda çok önemli olan faktörler. Transfer edilecek embriyo sayısı ve transfer tekniği de yine önem verdiğimiz konulardır. Tedavi için başvuran çiftlerde kadın ve erkeğin koşullarını tümüyle değiştiremesek bile onlar için en ideal olacak bireyselleştirilmiş tedavilerin seçilmesi başarıyı artıracaktır.